Neşretmek ve ehli imanın imanlarını kurtarmaktır. Evet, Risale-i Nur'un bu dehşetli zamanda kazandırdığı
Şimdi burada yani tabii mesela bunu Risale'nin hizmetini bilmeyen buraya okuduğu zaman ya ehli imanın imanını, ehli iman zaten imanı var, nasıl kurtulacak? Değil mi? Şimdi gelenekten gelen bir iman var. Nasıl? Anasından babasından duymuş. Değil mi? Şimdi asr-ı saadete bakın, Mekke dönemi. Değil mi? Sahabelerin bütün kalbi, gönlü, noktayı nazarı Cebrail geldi mi? Ne getirdi? Allah'ın emrine, Rabbim ne istiyor? Zihinler, hayaller, kalpler, ruhlar hep vahyin etrafında ne yapmış? Dönmüş, dolanmış.
dönmüş.
Şimdi bakıyorsun çocuk, değil mi? Anne de İslami hayat doğru düzgün yok. Baba lakayt ve laubali. Maddi maişet, sabahleyin çıkıyor, akşam geliyor, yorgun argın. Çocuğu eğittiği yok. Çocuğa örnek olduğu yok. İslamiyet'i yaşadığı yok. Evine yaşattığı yok. Çocuk sağdan soldan duyduğu malumatta gelenekten gelen bir iman. Eskiden ne? Ataerkil aileler vardı ya, işte dede, baba, torun hepsi bir evde.
Evet.
Osmanlı kültürü. İşte bazen diyorum şimdi dede sabahleyin elinde baston kapıya vuruyorlar, kalk namaza torunlara.
Baston.
Erkekse kalkmasın. Kalkmazsa baston kafalarına kırılacak.
Güzel yaptı.
Bakın şimdi namazı kılıyor, dedenin korkusuyla bastonla kılıyor. Baston geçse
Bitti. Namaz gitti.
dede gitti, namaz bitti. Bak gelenekten gelen iman böyle. Halbuki iman diyor ilimdir, yakindir, tasdiktir.
Bizzat takip.
Bizzat takip gerektiriyor. Bu nokta çok önemli. Bugün alem-i İslam'ın en büyük meselesi yine iman meselesidir. Yani iman rasih ve sağlam olursa sağlam imanın tecellisi güzel ahlaktır. Sağlam imanın tecellisi ibadettir. İhlaslı ibadettir. Sağlam imanın tecellisi ya ahkama riayettir. Sağlam imanın tecellisi ya ticari ahlak noktasından istikamettir. Ama iman rasih ve sağlam olmazsa perişaniyet olur. Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet bu manayı teyiden ifade ediyor.
Kur'an'da bir ayet var. Bakın. Yani melekler, Allah insana akıl vermiş. Şuur vermiş, irade vermiş. İnsan bütün alemlerin özü, arzın halifesi, Allah'ın muhatabı. Bak, melekler, Cenab-ı Hak size bu aklı, bu şuuru, bu mantığı, bu muhakemeyi verdiği halde siz nasıl cehenneme düştünüz? Hele gelin diye soracaklar. Siz niye cehenneme girdiniz? Ayette geçiyor. 4 tane madde. Muhtelif ayetlerde. Birincisi, biz dünyada namaz kılan değildik. Açık, sarih ayet. Biz dünyada namaz kılıcı değildik bir. İkincisi, yetimlere, fakir fukaraya sahip çıkmazdık. Onların elinden tutmazdık. Fukaraya, miskine şey etmek, şefkat etmek. Şefkat damarları kapanmış, kesik. Fakir fukaranın halini bilmiyor. Halbuki İslamiyet'te ne var? Zekat var, sadaka var, şefkat var, merhamet var, komşusunu düşünmek var. Fakir fukaraya, yetime, sahipsize, fukaraya, miskine sahip çıkmamak. Cehenneme girmenin ikinci sebebi. Üçüncüsü, batıla dalanlarla beraber dalardık. Batıl. Artık batılın çok cihetleri var. Çok tabakası var. Geçen gün bir yerden geçiyorum ya. Kahve. Ya neyse. Genç olsa diyeceksin genç. Hani genç işte. Ya bu adam 70 yaşına gelmiş. Saçı başı, gözlüğü görmüyor, taş diziyor. Şeyin önünden geçiyorum.
Şey düşüyor.
Taş diziyor. Kahvede oturmuş. Ama 70 yaşına gelmişsin sen ya. İşte batıla daldın. Batıl çok. Hele ahir zamanda sinemadır, tiyatrodur, spordur. Seni Allah'tan, Kur'an'dan, imandan, İslamiyet'ten uzaklaştıran her şey derecesine göre nedir? Batıldır. Batıla daldık. Dalanların arkasında yürüdük gittik. Üçüncüsü cehenneme girme üçüncü sebebi. Dördüncüsü de bizim diyor ahiret hakkında yakınımız yoktu. Ya ahiret var mı? Yok. Varsa var. Yoksa yok. Lakayt Müslüman. Olduysa kazandık, olmadıysa öyle değil halbuki. Ya.
Allah Allah.
İman kuvveti.
Yani.
İmanın kuvvetine bakıyor.
Onun için ehli imanın imanını tahkim. İman şuur veriyor.
Evet.
Keskinlik kazandırıyor. Değil mi? Şimdi bir adamın, şimdi birkaç kişi böyle bir adaya gitseler, kıra gitseler. Şimdi bu son zamanlarda şey var ya, ormanlarda, çayırlarda ne var? Efendim? Kene. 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 Diyelim ki efendim şimdi keneler şey etmiş. Efendim, çayırları istila etmiş. Bir de akrep var, yılan var. Değil mi? Şimdi bir adamın gözü yakını görmüyor. Miyop mu, hipermetrop mu? Yakını görmeyen miyop. Şimdi bir adamın gözü yakını görmüyor. Şimdi o çayırda yürürse gözü görmüyor ya, gayet rahat yürür. Yürür ama
Yakini yok.
yakını yok. Yürür ama adres de değişir. Bir kene, efendim, bir akrep ayağını ne yapar? Isırır. 3 gün sonra ölür gider. Ama şimdi adamın gözü iyi görmüyor. Gözlüğü takınca olan bu yolda yürünmez arkadaş. Oradan gitmek icap etse de adımı nasıl atar? Dikkatle ve temkinle. Şimdi iman bunun gibi. İman inkişaf edince insanın gözüne ne giriyor? Gözlük giriyor. Aman dikkat. Bu temkin.
Temkinle.
Azami temkin, azami dikkat. Bak böyle ayağımı atarsam ayağım kayar, cehenneme girerim. Aman şöyle gidersem saparım. Şöyle olursa böyle, şöyle olursa şöyle. Bakın. Onun için iman yakin nurunu ne yapıyor? İnkişaf ettiriyor. İşte gelenekten gelen iman olursa anasından babasından duymuş, o imanla giderse o imanda ne var? Yakin yok. İşte o ayette geçen bizim diyor ahiret hakkında şeyimiz yoktu. Yakinimiz yoktu. Ya var ya yok. Halbuki hem itikat hem tevhid hem de ahiret hakkında şek olmamalı. Allah var, elbette.